Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hayvanlar aleminin üçüncü konusu akrep. İnşallah akrep okuyacağız. El akrabu tarifun hayvanun sagirun sammun. Küçük, zehirli bir hayvandır akrep. Fi zeylihi kuyruğunda şevketun sammetun. Sammun sammetun. Zehirli bir diken vardır kuyruğunda. Ve hatiratun cidden. Hatirun hatiratun tehlikeli. Ve gerçekten tehlikeli bir diken vardır kuyruğunda. Vel akrabu leyse haşeraten. Akrep bir haşere değildir. Ve yentemi ila. İntema ila bu da kullanılan bir kullanımdır. Yaygın bir kullanımdır. Mensup olmak, ait olmak. Ve yentemi ila taifetin minel hayvanati tusemmel ankebutiyat. Örümcekgiller, el ankebutiyat, örümcekgiller diye adlandırılan hayvanlar grubuna mensuptur. Taife grup, tayfa Türkçe'de de kullandığımız. Örümcekgiller diye adlandırılan hayvanlar grubuna mensuptur. Akrep, haşere değildir. Ta'işul akaribu, akarib, akrep kelimesinin çoğulu, fil buldanil harreti, sıcak memleketlerde, sıcak diyarlarda yaşarlar akrepler. Fi mu'zami enha'il alem, dünyanın enha nahvun kelimesinin çoğulu taraf anlamında. Yani dünyanın birçok tarafında sıcak bölgelerde yaşarlar akrepler. El vasfu, özelliklerine gelince yenkasimu cismul akrabi, akrebin bedeni, akrebin cismi ila cüz'eyni, iki parçaya, cüz'un cüz'eyni, mecrur hali cüz'eynidir. Mensup hali ise cüz'anidir. Yani iki parçaya bölünür akrebin cismi, bedeni. El cüz'ul emamiyyül kasiru, ön e, Ön parçası, ön cüz'ü, ön kısmı el kasiru kısa, es-semiku iri olan, şişman olan ön parçası yusemme sadrar ra'siyye. Sadrur ra'si Arapça kullanılan, yani Türkçe'ye çevrilmesi çok mümkün olmayan bir kullanım. Yani başa mensup göğüs demek. Başa mensup göğüs, yani baş tarafı demek oluyor. Ya baş tarafı deriz ya da göğüs tarafı deriz buna. Baş tarafı diye adlandırılan kısa ve şişman olan ön parçasıdır. Ve yetekevvenu yine oluşur miner ra'si ve sadri. Bu ön göğüs veya baş dediğimiz başımsı göğüs olabilir, evet. Başımsı göğüs baş ve göğüsten oluşur. Yani zaten baş ve göğüsten oluştuğu için başımsı göğüs diye bir şeyle de tercüme edilebilir. Ve huma muttasilani, bu baş ve göğüs birbirlerine bitişiktirler. Yani birbirlerinden ayrı değillerdir. Zaten birbirlerine bitişik oldukları için, arada ayrıcı bir parça olmadığı için başımsı göğüs diye adlandırılmış. Vel cüz'ül halfiyyu, ikinci arkadaki parça ise, arkadaki kısmı ise huvel batnu tavilu, uzun karın tarafıdır. Yani birinci kısmı göğüs ve baştan oluşan başımsı göğüs veya göğüsümsü baş, ikisini de diyebiliriz. Baş ve göğüsten oluşuyordu. İkinci kısım ise uzun bir karın bölgesinden oluşuyor. Ve ahiru sitteti fususin. Geçen söylediğimiz gibi mafsilun veya fassun kelimesi eklem anlamındadır. Fusus ise fassun kelimesinin çoğuludur. Yani arka altı eklem fi mu'zamil akaribi, akreplerin çoğunda, birçoğunda tuşekkilu zeylen rafi'an. Tuşekkilu şekillendirmek, biçimlendirmek. Zeylen rafi'an yüksek bir kuyruğu şekillendirir. Yüksek bir kuyruğu oluşturur, biçimlendirir. Levnuhu bu kuyruğun rengi esvedu ya siyahtır ev asfaru ya da sarıdır. Şimdi bu vezin renkler ve ayıplar dışında, yani ef'alu dediğimiz vezin renkler ve ayıplar dışında ismu tefdil sıfatıdır. Yani enlik ifade eden, ef'alu tefdil dediğimiz enlik ifade eden vezindir.
Fakat renkler ve ayıplarda bu siga sıfat sigasıdır. Yani bunlar enlik ifade etmez bu vezinler. Renklerde ve ayıplarda. Esvedu, asfaru, ahmeru ya da ayıp olarak a'varu. Ondan sonra bunun gibi vezinler renk ve ayıplarda sıfat ifade ederler. Fi'lü tefdil, ef'alü tefdil dediğimiz, ismü tefdil dediğimiz siga değildir. Ve yeterâvehu tuluhu, bu kuyruğun uzunluğu beyne santimetrin ve 20 santimetren, 1 ila 20 santim arasında farklılık gösterir. Velil akrebi, akrebin sittetu ezvacin minel etraf. Ezvacun zevcun kelimesinin çoğulu çift anlamında. Akreplerin 6 çift vardır. Ne vardır? Min harfi cerlerden mini beyaniye dediğimiz. Minel etrafi. 6 çift şimdi etraf taraf aynı aza anlamına geldiği gibi kol anlamına da geliyor. Ama burada 6 çift azası var demek yerine 6 çift kolu var demek cümlenin akışına daha uygun. Çünkü başka azaları da var. 6 çift azası, 6 çift azası var demek biraz uygun olmuyor. 6 çift kolu vardır. Zatil mafsilat. Eklemli, eklem sahibi. Eklemli 6 çift kolu vardır akreplerin. Yani 12 tane. Ve yetekevvenu evvelu zevcin. İlk çifti min kemmâşâtin sagîratin cidden. Gerçekten küçük kerpetenlerden, penselerden oluşur ilk çifti. Kemmâşat, kemmâşetun kelimesinin çoğuludur. Penseler, ondan sonra kerpetenler anlamındadır. Küçük kerpetenlerden oluşur. Vel cüz'ü thâni. İkinci çift ise zû mehâlibe kebîratin. Büyük mehalib, önceden de söylemiştik, mihleb kelimesinin çoğulu pense. Büyük penseli büyük penselere sahiptir diyelim. Büyük pençelere sahiptir, pardon. Yustahdemu bu şeyler iki çift, ilk çift dediğimiz şeylerden oluşan, penselerden oluşan, o ikinci çifti ise pençelerden oluşan çiftler kullanılır şu konuda: fil imsaki bil feriseti, avı yakalamak ve sahkiha, sahk parçalamak, ezmek için, ezme konusunda, hayvanı yakalayıp ezme, parçalama konusunda bu iki çift kullanılır.
Ya da sadece ikinci parçaya bağlayıp bu pençeli çift hayvanı yakalayıp parçalamak için kullanılır da diyebiliriz. Şimdi emseke bi yakalamak, kavramak, tutmak anlamlarındadır. Emseke bil feriseti avını yakaladı, avını tuttu anlamlarındadır. Ve ahiru erbaati ezvacin geriye kalan dört çift kola gelince tekumu mekamel ercül. Bunlar ayak konumundadır. Ayağın yerine geçerler. Son dört çift. Bitti. Ayakları bitti. Yeteravahu yine farklılık gösterir. Adedu sayısı uyunil akrabi akrebin gözlerinin sayısı beyne sittetin ve esnâ aşara aynen 6 ve 12 göz arasında farklılık gösterir türden türe. Fakat ve hunake, hunake orada anlamındadır normalde. İsmi işarettir. Fakat burada kullanırken orada demek Türkçe'ye çevirmek için uygun olmaz. Hunake enva'un muhtelifetun. Başka farklı türleri de vardır diyerek geçeriz. Yani ismi işaret anlamı arada kaybolur gider. Akreplerden farklı türler de vardır. Yehtelifu farklılık gösterir. Adedu uyuniha göz sayıları an zalike. Bu 6 ve 12 sayısından farklılık gösterir. Yani daha az veya daha çok. Tekulul akaribu akrepler yer. El haşerati haşereleri. Vel anakibe ankebut kelimesinin çoğuluydu. Örümcekleri. Ve akaribe uhra ve diğer akrepleri de yerler. Akrepler. Ve tekunu akrepler olur. Eksera neşatan ethna'el leyli. Geceleyin daha dinç olurlar akrepler. Neşat, dinçlik, ondan sonra hareketlilik anlamlarındadır. Yani geceleyin daha dinç ve daha hareketli olurlar. Ve tekunu muşi'aten, muşi'a parlak anlamında. Muşi'un. Ve tekunu muşi'aten, akrepler parıldar, parlak hale gelirler. İza tearradat maruz kaldıklarında.
Lidav'in ışığa. Fevka benefseciyin. Şimdi benefseci renklerde mor rengi için kullanılan bir renk isimdir. Fevka benefseci ise mor ötesi dediğimiz ışığı anlatır. Yani fevka benefseci mor ötesi ışığa maruz kaldığında akrepler ışıldar, parlarlar. Ve yeshulu kolaydır, kolay hale gelir. Tahdidu mevki'iha. Haddede yuhaddidu tahdiden. Belirlemek, sınırlamak anlamlarında. Mevki' konum. Akreplerin konumlarını belirlemek kolay hale gelir. Fil leyli geceleyin kolay hale gelir onların konumlarını belirlemek aracılığıyla an tarik şu yol ile istihdami dav'in esved siyah ışık kullanımı yoluyla akreplerin konumlarını belirlemek kolay hale gelir. Siyah ışık var mı? Evet var. Siyah ışık bir yeri göstermek için kullanılmaz da bazı maddelerin yerlerini tespit etmek için kullanılır. İşte siyah ışık kullanıldığında da akreplerin konumlarını belirlemek gayet kolay hale geliyormuş. Ve şevketul akrebi, akrebin dikeni. Udvun mailun. Meyilli bir azadır. Meyilli bir uzuvdur akrebin dikeni. Fi nihayeti zeyli kuyruğun sonunda bulunur. Yani kuyruğun sonunda bulunan meyilli bir azadır akrebin dikeni. Ve hunake yine ismi işaret anlamı geldi. Ve hunake guddetani fil kaideti. Kaide taban anlamlarındadır. Taban anlamındadır. Akrebin tabanında bulunan iki tane beze vardır. Guddetun, guddetani. İki beze vardır. Bu bezeler tutlikani sümme. Zehir fışkırtırlar. Zehir fırlatırlar. Ellezî o zehir ki yetedeffaku fışkırıyor. An tariki futhateyni. İki yarık, iki açık aracılığıyla iki akrebin tabanında bulunan iki tane yarık, iki tane açıklık yoluyla fışkıran zehiri fışkırtırlar bu iki beze. Ve yustahdemus summu zehir kullanılır. Liddifa'i savunma ev katlil feriseti ya da avı katletme, avı öldürmek için ya akrebin kendisini koruması için veyahut avını öldürmesi için kullanılır zehir.
Vel curhu'llezî yuhdithuhu'l akrabu. Akrebin meydana getirdiği, ehdese meydana getirmek, ortaya çıkarmak, ortaya koymak, sonradan çıkarmak anlamlarındadır. Vel curhu'llezî yuhdithuhu'l akrabu. Akrebin ortaya koyduğu, ortaya çıkardığı yara mu'limun acı vericidir. Acı verir. Fakat insanların bildiğinin aksine velakin nadiren ma çok nadir, nadiren yufdi ila mevtil insan. Efda ila sebep olmak, götürmek. Efda ila mevtil insan. Yufdi ila mevtil insan. Nadiren insanın ölümüne götürür. İnsanın ölümüne yol açar anlamlarında. Yani akrebin o iki beze aracılığıyla fışkırttığı ya da akıttığı o zehir insanın ölümüne nadiren sebep olur. Genelde acı verir. Sadece acı verir. Yani bazı türleri öldürür sadece. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hepinize teşekkür ederim katıldığınız için.